Bu dere boyunda köprünün hizasında mezbahanenin orada balık üretimi yapıyorum. Benim üstümde de Mehmet Tüten diye bir kardeşimiz var. Zaten borularımız görünüyor. Çekiyoruz, biz bu suyu kullanıyoruz. Geçen seneden beri kullanıyoruz, hep zarar görüyoruz. Gümüşdoğan'ın balık fabrikasının bıraktığı kimyasal maddeler ve yağlar bize zarar veriyor. Binlerce yumurtalarımız öldü. 500 bin şu anda yumurtalar külleme olmuş gitmiş. Bu suyu kullanamıyoruz. 3 saattir böyle devam ediyor. Belki 3 saat daha devam eder. Bunu artık Çevre Bakanlığı mıdır? Belediye Başkanı mıdır? Artık tarım il midir? Buna bir çözüm bulmalarını biz istiyoruz. Bu zarar ziyanımızda karşılanmasını istiyoruz.
Peki bu kirliliği doğaya veren fabrikayla ilgili hiç görüşüldü mü? Yani sizler bunu arz ettiniz mi onlara? Çünkü biz yıllardır yazıyoruz bu kirliliği, çiziyoruz ama hakikaten birileri tarafından korunuyor gibiler.
Yok.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Valla ben bu konuda ne düşünüyorum? Buna bir çözüm bulmalarını düşünüyorum. Çünkü ben bir emekliyim, 7500 lira alıyorum, 3000 lira kredi ödüyorum. Orada havuz yapmışım, boru çekmişim, 3000 lirayla yaşamaya çalışıyorum. Hiç devlete yük olmadan bir devletin büyüklerinden buraya bir çözüm istiyoruz. Bir çare istiyoruz yani. Bu doğamız katliam olmasın. Benim çocukluğum bu suda geçti. Burada yüzüyorduk, biz bu suda çay demliyorduk, içiyorduk. Ama şimdi bak, buradan giden su artık bize verdiği zarar ziyan hariç Fırat'taki hastalıkları, balıkları hep öldüren bu sudur. Bu kimyasal madde sudur. Başka hiçbir alternatifi yoktur yani. 3,5 saat devam etmişse daha 2 saat devam eder. Balık zaten 20 dakika sonra oksijeni bitiyor suda. Bittiği an ölür. Bazen bölgeleri de var orada. Canlı balık, deredeki balık ölmüş. Buna bir çözüm bulmaları lazım. Artık kim buluyorsa buna bulması lazım. Yetkili kimse buna bir çözüm bulmaları lazım. Ya da bize bir yol göstermeleri lazım. Bizim bu memleketimiz böyle katledildi gitti. Her tarafta katlettiler. Yani tamam, fabrika istihdam yapıyor, işçi çalıştırıyor ama doğayı da öldürmemesi lazım. Bize de zarar olmaması lazım. İşte demin dediğim gibi ben bir emekli insanım. Arkadaşım asgari ücret çalışıyor. Şu boruları bir hesaplasınlar. 100 bin liralık boru biz buralara döşemişiz. Bu su geldiği zaman kullanamıyoruz. Borularımız zarar görüyor, tıkanıyor. O kimyasal madde gidiyor içine. Hiç bize haber bile vermiyorlar bu dereye bu suyu saldıkları zaman. Hani aşağıda iki tane üretim var. İki tane insan, emekçi insan var yani burada emeğini harcamış. Burada bir şeyler yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Devlete de yük olmamışız, kimseye de. Büyüklerimizden buna bir çare, bir çözümünü bekliyoruz. Artık fabrika mıdır? Kimse bizim zarar ziyanımızı karşılayacak. Hiç başka çaresi yok.
Anladığım kadarıyla milyonlarca liralık zarara uğradınız. Yavrularınız ölüme başladı. Yavrular, yumurtalar bozuldu. Çünkü
Ya bozuldu yumurtalarımız. Yavrularımız öldü. Arkadaşım Mehmet'in de öldü. 410'un öldü. 200 de benim öldü. Bugün 2 gram yavru ne demek yani? Kendileri de yapıyor bu işleri. Gümüşdova yapıyor. 2 gram yavru. Bir de dışı yumurta. Bunu dışarıdan biz gidiyoruz. Gözlenmiş yumurta alıyoruz, getiriyoruz buraya. Parayla. 100 bine 30 bin lira veriyoruz. 30 kuruştan bir yumurta alıyoruz. 100 bine 30 bin lirayla. Adamın 400 bini öldüğü zaman hesabı belli. Sada yumurta. Yedirdiği yem hariç. 2 gram yavrular hepsi külleme oldu gitti. Yani biz buna bir çözüm, bir çare yahut da zararımız, ziyanımız karşılanacak. Başka çaresi yok. Yani büyüklere sesleniyoruz burada.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.